EYT son dakika haberleri, emeklilikte yaşa takılanlar için yapılacak EYT yasası ile düğüm çözülüyor. Videoyu dikkatlice sonuna kadar dinlemenizi tavsiye ederim, merak ettiğiniz soruların cevaplarını bulmaya çalıştım. EYT düzenlemesi sonrası 1,6 milyonu aşkın sigortalı başvurmaları halinde hemen, diğerleri ise prim günü ve sigortalılık süresi şartını tamamladıklarında emekli olacak. Öte yandan SSK'lılar için 3600, Bağkurlular için de 5400 prim günü ile emeklilik fırsatı var. İşte milyonların merak ettiği tablolar ve detaylar. 8 Eylül 1999 öncesinde sigorta girişi olan SSK'da 5000 günü doldurmuş kadınlar için 20 yıl, erkekler için ise 25 yıl sigortalılık süresi bulunuyor. Yine Bağkur'da ise kadınlar için 7200 gün, erkekler için ise 9000 gün prim şartı bulunuyor. EYT yasası ile 1999 düzenlemesi öncesi şartlara dönülmesiyle prim ve yıl şartının Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkurlu için bu şekilde olması bekleniyor. Prim günü ve sigortalılık süresini yıl dolduramayan EYT'liler ise şartları tamamladıkları zaman emekli olabilecek. EYT yasasına tabi olacak kadınlarda sigortalılık süresi kadınlarda 20 yıl olduğundan ve bu süre 8 Eylül 2019 tarihinde dolduğundan bu şart kadınlarda aranmayacak. Erkeklerde ise bu süre 25 olduğundan kademe kademe ortadan kalkacak. En son 8 Eylül 2024 tarihinde de son bulacak. Ancak EYT yasasına tabi olacak birileri var ki, onların primlerini tamamlama imkanı bulunmuyor. Bu sigortalılar için ise kısmi emeklilik yani yaştan emeklilik imkanı var. Belirli bir süre çalışarak prim biriktirmiş daha sonra ise iş hayatına ara vermek zorunda kalan vatandaşlar için kısmi emeklilik yani yaştan emeklilik imkanı var. 8 Eylül 1999 öncesinde normal emekliliğin dışında bir de 3600 gün primle kısmi emeklilik şartları bulunuyordu. EYT yasasının yürürlüğe girmesiyle primini doldurma imkanı olmayanlar için 3600 günle kısmi emeklilik hakkı doğacak. Kısmi emeklilikte 3 şart bulunuyor. Bir EYT'linin kısmi emeklilikten faydalanabilmesi içinse 3 şart bulunuyor. Şu anki mevzuata göre kısmi emeklilik için kadınlarda 58, erkeklerde 60 yaş şartı var. Ancak EYT düzenlemesi bu şartları değiştirebilir. Şartlar şu şekilde: 3600 gün primi tamamlamak, 15 yıl sigortalılık süresini doldurmak, kadınlarda 50 ve erkeklerde 55 yaş şartını sağlamak. EYT ile SSK'lıların kısmi emeklilikten faydalanabilmesi için işte bu üç şartı tamamlanması gerekiyor.
Daha açık ifadeyle EYT düzenlemesiyle 8 Eylül 1999 öncesindeki şartlara dönülürse 3600 gün primle kısmi emeklilik imkanı doğacak. Yani 3600 gün primi tamamlayan kadınlar 50, erkekler ise 55 yaşında emekli olabilecek. Bağkur'da işler biraz daha farklı. Bağkur'da ise işler biraz daha farklı. Burada kısmi emeklilikte farklı bir prim sayısı bulunuyor ve 5400 prim günü öne çıkıyor. Bir diğer önemli husus da 1 Ekim 1999 tarihi. Çünkü bu tarihe göre yaş şartı belirleniyor. Bağkur'da kısmi emeklilikte 1 Ekim 1999 tarihinden itibaren emekliliğine 2 yıl ve daha az kalan sigortalılar, 5400 gün prim gününe emekli olabilecek. Burada erkeklerde yaş şartı 55, kadınlarda ise 50 olarak dikkat çekiyor. 50 yaş ve 15 yıl için sigortalının 2 yıldan fazla süresi varsa kademeli emeklilik devreye giriyor. Burada erkeklerde 55'den 58'e kadar, kadınlarda 50'den 56'ya kadar kademeli yaş şartı bulunuyor. Bir diğer önemli husus 1 Ekim 1999 tarihi. Bu tarihe göre yaş şartı belirleniyor. 1 Ekim 1999 tarihinde 50 yaş ve 15 tam yıl için 2 yıldan fazla süre varsa kademeli emeklilik yaşı uygulanıyor. İşte o tablo, eksik primi olanlar dikkat. Toplu ödeme imkanı var. Öte yandan primini tamamlayamadığı için emekli olamayanlara toplu ödeme alma imkanı da var. Buna göre şartları tamamlayıp emekli olamayanlar Sosyal Güvenlik Kurumu'na başvurarak birikmiş ödenmiş olan primlerini talep edebilir. Bir vefat durumunda hak sahibinin yakınları bu imkandan yararlanabilir. Ülkemiz ve dünya çapındaki son dakika haberlerinden anında haberdar olmak için videoyu beğenip, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.